Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba millet. Bugün sizlerle beraber size nasıl Robux'u bedava bir şekilde nasıl alabileceğinizi, ulaşabileceğinizi göstereceğim. Çok garip bir başlangıç olmasına rağmen başladık bir şekilde. Arkadaşlarım tarafından çok istenen bu video çünkü yakınlarda benim karakterim değişti biliyorsunuz. Ve şu anda hesabımda Robux var. Gösterebilirim. Hemen YouTube Roblox hesabımı açıp geliyorum. Evet, gördüğünüz üzere şu an Roblox hesabımdayım ve gördüğünüz üzere Roblox hesabım değişti ve gördüğünüz üzere 21'de Robux'um var burada. Neyse, şimdi sitemize geri dönelim. Sitenin adı Collect Robux. Bu sitemize girdiğimizde bunu da ilk başta belirteyim. Hiçbir site sizden bedava bir şey almanızı istediğinde telefon numaranızı, Gmail'inizi falan vermeyin. Bu uygulama hiçbir şey istemiyor. Sadece Roblox adınızı istiyor. Benim Eymo 923. Okey diyorsunuz. Gördüğünüz üzere benim hesabım çıkıyor. Burada. Burada gördüğünüz üzere çıktı. Eğer points diyorsunuz. Eğer points diyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere bir puan bir Robux demek. Gördüğünüz üzere burası. Ben videonun altına linki bırakacağım. Büyük unutmazsam. Unutsam bile Collect Robux yazarak sitenin adını bulabilirsiniz. Burada bir sürü şey var. Anket doldurabilirsiniz. Sizden sorular soruyorlar. O sorulara cevap veriyorsunuz ve Robux kazanıyorsunuz. Ben anketten almıştım. Jailbreak Ultimate Test var. Pet Simulator Quiz'i var. Piggy Karakter Challenge var. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bunların hepsi internette cevapları var. YouTube'dan bulabilirsiniz. Bunun aynısının adını yapıyorsunuz. Adını yazıyorsunuz, karşınıza çıkıyor zaten. Yavaş yavaş yapın. Hepsi 2 puan, 2 puan, 2 puan veriyor. Burada gördüğünüz bir anket doldurmamız lazım. Burada farklı farklı şeyler var demek istedim. Bunları yapa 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 puanlarınızı biriktirebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ve cash out bölümümüz var. Şu an 90.000 Robux varmış. Eymo 923 yazıyorsunuz. Benim şu an hesabımda Robux yok mesela. Mesela ben 35 Robux çekmişim. 35 Robux yazıyorsunuz. Veya farklı bir Robux sayısı yazayım. 30 yazayım mesela. Buradan 30 Robux'a buradan tıklıyorsunuz. Şimdi olacak mı? Username'iniz yanlış dedi. Şu an kafam karıştı.
Bir dakika arkadaşlar, hemen sorunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anlık şöyle bir sorun oldu. Benim şu an hesabımda gördüğünüz gibi point yok. Ben çünkü basmıştım. Şimdi ben bir sürü uğraşacağım sizin için. 10 point hariç aşağısı vermiyor. Mesela 5 point yapayım ve ben 5 Robux çekeyim diyemiyorsun. En az 10 Robux'un olması lazım. Neyse, ben anket doldurup geleceğim. Tabii ki anket tarafını size göstermeyeceğim. Çok sıkıcı olur. Ben bir yarım saat, bir saat falan uğraşacağım. Geleceğim sonra. Şimdi görüşürüz. Ben geleceğim, merak etmeyin. Yapacağım ben, yapacağım. Sorun yok. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonunda tekrar karşınızdayım ama 14 Robux biriktirebildim ama alamıyorum. Çok saçma. Bak, Cash out'a tıkladım. Cash out'a tıkladım. Buradayım. Bak burada buraya hiçbir şey yazamıyorum. Bütün tuşlara tıklasam da hiçbir şey yazamıyorum. Robux diyorum. 14 Robux diyorum. Çünkü şu an 14 Robux ve 10 Robux diyeyim. İşte continue 10 points diyorum. Ve bana hatta Türkçe'ye çevireyim. Bir dakika. Geçerli bir kullanıcı adı girmediniz diyor. Ama ben burayı değil, kullanıcı adı girmediniz diyor ama ben bunu hiçbir şekilde değiştiremiyorum. Klavyede istediğim tuşa tıklayayım, hiçbir şekilde değiştiremiyorum. Bu da çok saçma bir şey. O yüzden ama merak etmeyin, uygulamalar olarak gösteremesem de size hayali bakımdan gösterebilirim. Göstereceğim demek istedim, anladınız. Göstereceğim. Şimdi buraya 10 Robux yazıyorsunuz işte. Sizden buradan bir şey istiyor. Private server istiyor. Oyun seçmenizi istiyor. Merak etmeyin, herkes de bu oyun oluyor. Herkeste bir oyun var. Onu merak etmeyin. Roblox hesabınıza sonra giriyorsunuz. Giriyorsunuz. Buradan Create tıklıyor. Create yazan butona tıklıyorsunuz. Buradan Place var. Benim kendi şeyim olduğu için buna giriyorum. Şimdi bir dakika, bunu şu an tam hatırlayamadığım için arayacağım. Merak etmeyin, buluyorum. Bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Oraya tıkladığınızda zaten buradan değiştirebilirsiniz diye bir şey çıkıyor. Ama eğer onun yerine ben buradan gösterebiliyorum şu anlık. Hani orada bir şey çıkıyor zaten ya. Oradan merak etmeyin. Merak etmeyin, çıkıyor zaten. Neyse, ben aramaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere buldum. Buradan oyunuza geliyorsunuz. Eymo, bak gördüğünüz Eymo Place yazıyor. Buna da girebilirsiniz. Hiç fark etmez. Kendinize en az bir oyun oluyor zaten. Sıkıntı yok. Bu adlara falan hiç girmiyorsunuz. Burada Access butonu var. Access. Türkçe de olabilir. Sizde Türkçedir.
Erişim simgesine tıklıyorsunuz. Burada aşağı iniyorsunuz. Bu size kapalı olacaktır. Özel sunucuları açık hale getiriyorsunuz. Burada veya private server'da yazabilir. Şu an niye açamıyorum? Daha şimdi açıktı. Bir dakika. Neyse, onu açıyorsunuz işte. Bu niye böyle fail'li, başarısızca bir video oldu neyse. Geliyorsunuz. Yüzü açık. Free demiyorsunuz. Paid diyorsunuz. Buradan price'i seçiyorsunuz. Sizde diyelim 10 Robux var. Zaten orada size söyleyecek. Kaç Robux'a göre kaç yapmanız gerektiğini. Diyelim size 10 Robux çekeceksiniz. Diyecek size 15 Robux yazın. Buraya 15 Robux yazıyorsunuz. Gördüğünüz size kalan 10 Robux oluyor. Bunu save'liyorsunuz. Bunu save'lediğinizde her şey hallolmuş oluyor. Hemen gösterelim. Servers. Gördüğünüz 15 Robux oluyor. Sonra tekrar buraya geliyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve Robux size geliyor. Şöyle gösteriyor. Hemen gelmiyor. Anında gelmiyor. Bunu söylüyorum. Anında gelmiyor. Pending Robux diye yazıyor. Ben de şu an 0 Robux gördüğünüz üzere. Bir dakika. 0 Robux gördüğünüz üzere. Ama size bu çektiğiniz Robux sayısına göre olacak. Demek istedim, umarım anlamışsınızdır. Ben bu Robux'u çekebildiğimde merak etmeyin, uygulamalı olarak tekrar göstereceğim. Merakınız olmasın. Uygulamalı olarak tekrar göstereyim. Neyse arkadaşlar, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bu video için çok uğraştım. Aşağıdan beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu video için 1,5 saattir uğraşıyorum. Kafam ağrıyor. Ve bundan sonra bir video daha çekmem lazım. Kısa bir bilgi daha vereceğim videoyu kapamadan önce. Bu yaz tatili şu an benim için başladı. Ben bir hafta dershaneye gittim. O yüzden olmadı. Şu andan itibaren benim için yaz tatili başladı. 2 günde bir video gelecek. Bugün mesela şu an salı günlerden. Günlerden salı. Salı günü geldi. Bu perşembe günü gelecek. Ondan sonra cumartesi gelecek. Cumartesiyle şöyle bir planım var. Cumartesi video gelecek ki sonra pazara alacağım. Çünkü ben normalde dün video atacaktım, atamadım. Sıkıntı çıktı, atamadım. O yüzden pazartesi, çarşamba, bu haftalık sadece öyle değil. Pazartesi, çarşamba veya yeni aklıma fikir geldi. Bugün salı günü video geliyor. Yarın çarşamba günü video geliyor. Sonra cuma, pazar diye devam ediyor. Yani uygulama şöyle: pazartesi, çarşamba video, cuma video, pazar video. Haftada 4 video oluyor. Neyse, açıklamamı da yaptım. Bunlar tepki videoları, oyun videoları, ara sıra böyle bilgi verme videoları gelecek. Daha fazla böyle bilgi verici Roblox videoları isterseniz aşağıdan like etmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.